And it's not a starry sky, my baby.
Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Amuca.
Bu dörtlü yine buluşacak ve
Merhaba.
Dörtlü.
il dışına çıkıyoruz.
Ve Çanakkale ve bir etkinlik olmadan
Ve
Şuraya.
gezerek.
şimdi market bulmaya çalışıyoruz.
Damla Kayseri'de.
Seni unutturdu.
Kanka gidek şuraya gidek.
Hadi gidelim.
Market yok çünkü.
Aa ben fındık. Ya fındık isteyecektim bundan ya.
Fındık mındık.
Ay Mardin ya.
Ay bok.
Sen yani.
Bokun üstüne baktı. Tamam şimdi her yer rüzgar sesidir. Market bulursak açacağım ben.
Oh, Türk bayrağını çek.
Biz geri markete gelince açacaktık ama unuttuk. Oha kamera. Tamam şimdi hiçbir şey alamadım ben.
Ben bunları aldım.
Şunu al.
Bu, bunları aldı. Gitti yine jelibon aldı, dişi ağrıyacak.
Nutella. İçecek almadın mı?
Şimdi
Oğlum ne alacaksınız?
Aldım. Dur su alacağım ilk önce. Suyu alayım.
ne alacağım hiçbir şey bilmiyorum.
Yağmur içinde.
Kanka su yok.
Yağmur içmiş.
Ne su?
Biz marketten çıktık. İki su aldık hepimiz. Bu salak gofret ve jelibon aldı. İnşallah dişi ağrımaz.
Siz sadece su mu aldınız ha?
Ben su ve kola aldım doğru.
Yo.
Sen ne aldın?
Çikolata aldım.
Bu da çikolata almış.
Çikolata aldım, su aldım. Damlaya da su aldım. Bir
Kanka çünkü bunun
Kafanın.
de alan.
şeyi var, abur cuburu var, çubuğu, çubuğu neyim var.
Evet ben aldım.
Utku benim öpmüş.
Bu pazartıdan almış abur cuburları.
<laughs> Vay orospi. Ay pardon.
Abur cubur dedim ama çubuk.
Ne oldu biliyor musunuz? Ben marketteydim.
Kusmayın.
Elimde kola vardı, tamam mı? Bu salakla konuşuyorduk. Bir şeyler arıyorduk.
Evet.
Sonra bıldırcın yumurtası gördük. <laughs> Ben de alalım.
Protein.
Protein kaynağı dedik. Abi de bize baktı güldü. Sonra dedi ki yanlış anlamayın dedi.
Kanka boyum çıkmıyor açık aşağıdan.
<laughs> Yanlış anlamayın dedi.
Su olduğunu kabul ettin yani.
Elinizde kola proteinden bahsedince o yüzden güldüm dedi. Rezil olduk gene ya.
<laughs> Ay.
Her yerde her an. Ben açmayı unuttum. Damla da geldi. Biz de bu salak burada fotoğraf çekiniyor. Bu ikisi çişini yapıyor. Şimdi tuvaletten de çıktık. Bindik. Yola çıkacağız.
Beni aldılar.
Saat dokuzda. Evet. Seni bir yerde şoplayacağız biz de. Bu salaklar da yanımızda. Böyle ayağımızı basabiliriz. <laughs>
Üstünü başını hemen toz yapmışsın.
Ya yemin ederim okuldan dolayı değilmiş. Ben pismişim. Her yerim tozmuş. Okuldan dolayı değilmiş. Evet ilk molamızı verdik. Köfteci Yusuf Usta rakımları.
Yine çiğ köfte yiyeceğiz.
Aha. <laughs> Çok komik. Çiğ köfte deyince marul falan işte çiğ köfte hayal ettim.
Yok, bildiğin et çiğ
Komagene.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
köfte.
Bana bir döner misin? Bu soğanları erken doğramışlar. Bunlar
Sence duyuyor mu seni?
Ben size mikrofon alacağım.
ya.
Videomuzda para kazandığımızda size mikrofon alacağım. Neydi lan? GoPro alacağım.
Laştır.
Yine bir köfteci Yusuf, yine çiğ et, donmuş et.
Soğan. Soğanları erken doğramışlar. Kesinlikle kokuyor. Kokuyor, kokusunu alıyor musun? Kokmuş soğan yiyeceğim.
Bir şey olmaz ya. Tamam. Yemek yiyorduk. Damla'yı lavaboya getirdim. Şurada şey var. Duyuyor mu? Duymuyor. Yanına giderim ben de. Çiş yapıyormuş gibi gözüküyor. Umarım gözüküyordur. Neyse. Şimdi karşılaştıracağız. Bakacağız, Serkan Hoca bizi köfteci Yusuf'a getirmişti. Oradaki benimle buradaki benim aynı mı? Yolculuk yaptık bayağı. Salaklar uyumuştu. Gözükmüyorlar. Hadi yağmur, yağmur, yağmur. Oğlum yağmur gözüküyor lan. Gözükmemesi gereken oydu. <laughs> Neyse. Bunlar uyuyordu ikisi sarılarak. Bu canım, bu cancık da uyuyordu.
Yani
Sonra ben film izliyordum. Sonra Melodili yoldan geçti. Şu salaklar uyandırdı. Şu salak.
ben de videosu var şey atarım.
Yani buraya şuralara koyarım.
Vlog koyarım.
<laughs> Şaka yaptım. Ses çıkmadığına yemin edebilirim. Neyse bunlar uyusun diye bekliyorum ama uyumuyorlar. Enerji geldi, anlamadım. Uyu. <laughs> Bunlar uyumadı. Ben de maskemi uyumadıkları şekilde yaptım. Normalde planım bunları korkutmaktı ama olmadı. Ya bunlar gözükmüyor. Bunlar ikisi de Afgan, birbirinden kara. <laughs>
Ay, ay.
Şimdi çok güzel bir şey deneyeceğiz. Benim üstümdeki maskeyi Yağmur'u... Yağmur'u <laughs> tut bakayım. Bak düzgün çek. Tamam mı? Lanet ol gel.
Ama öpüşmeyin.
İğrenç hissettiriyor. Ben gördüm. Ben olsam yaparım. Kusacağım. Kanka bak gözüme giriyor. Aptal aptal davran. Dur şunu tut bakayım, ben bir takayım. Islak mendiliniz var mı? Yüzüne şunu da sıkayım, ıslansın. Senin beynin yok ha. Saat şu an yedi. Bunların hepsi uyuyor. Ben uyandım, nöbetteyim. İnegöl'deyiz. Bursa'ya gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapmaya geldik. Salak Asya şuradaki çayı bir koymayı beceremedi.
Ben şekersiz çay Şekersiz. Eğer susmazsan seni yakarım.
Abla geldi. Şu her şeyi şu ne ateş olsan cürmü kadar yer yakar.
O ne? Ne o? Kes be.
Şu kadar bak şu. Su var mı ki ben çayıma su katmadan içemem.
Oğlum herkes başlamış, biz malız.
Dükkan şöyleydi.
Uyuyorum yani.
Gidiyordun kanka, gidiyordun böyle.
Hani hani kahvaltı yaptık, şimdi bir yere getirdiler bizi. Çok pahalı. Ama güzel şeyler var bakın. Kılıç var. Daha yeni açan eline alacak oldu.
Gerçek gerçek.
Bunlar da var. Bunlar bize göre değil. Bunlar çocuksu. Bize action lazım.
Şapka var.
Şöyle şeyler var.
Bilin bakalım kim arabada cüzdanını unuttuğu için hiçbir şey alamadı.
Şu üçü. Biz.
Ben de yanlışlıkla getirdim.
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Bozüyük, Bozüyük mü? Öyle bir yerde mola verdik.
Ben
Etrafa bakınız.
Feribot var burada, şimdi gidip hızlıca magnet alalım.
Çok seçelim ama kazıklanıyoruz. Ben magnet almam. Buradan alınmaz magnet. Saçmalama, buradan alma. Gel.
Eskişehir'inkini alacağım.
Evet. Eskişehir mi? Eskişehir ne alaka? Selam.
Bir şey alacaksanız her şeyi oradan alın dedi. Yani Esin. Dedi ki meydana bırak. Çok güzel. Bundan bende var.
Ver o zaman. Hadi gidelim. Bu kadar. Şimdi lavaboya gidiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi Bursa'dayız.
Şuradan şöyle. Üstündekileri okuyun.
Saçımız başımız dağıldı çünkü uyandığımız gibi çıktık.
Üstüne bir şey yazmıyor. Ben uyumadım. Ben uyumadım.
Kahvaltıya gittik.
Tipimiz falan
Ben bir saat uyudum.
Çok kötü.
kötü.
Ben bir saat kadar uyudum.
Bir saat ben ben beş saat uyumuşumdur.
Sen çok uyudun yalan. Ha.
Beş saat uyumuşumdur kanka.
Ben camış gibi yattım.
Bu da bu da camış gibi yaptı.
Ben uyudum.
Ben ve Ayten şahısı birer saat yani anca uyuduk.
Çak dama.
Ayten hiç uyumadı.
Oğlum siz mal gibisiniz.
Ee, kahvaltıda kahvaltı yaptık. Çok güzel bir yerde kahvaltı yaptık.
Yağmur uyu.
Bilin bakalım kim arabada cüzdanını unuttuğu için hiçbir şey alamadı.
Şu üçü. Biz.
Ben de yanlışlıkla getirdim.
İşte mallı işe yarıyor. Öpüldünüz.
Veremedin ağzının payını vermeysin. Ula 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 sen bir kader bile etmeysin. Ula ula ula. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Merhaba arkadaşlar.
Altı kişi kalacağız.
Erken başladım gelecek kalmaya.
Evet, o da
Tamam olabilir.
Oha kapkara.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor.
<laughs> sen niye gözükmediğini ben biliyorum.
Kapkara yılan.
Şimdi o, o da altı kişilikmiş.
Evet. Bu salak dört kişilik dedi.
Dört kişi.
Meğer altı kişilik.
Ben sana sonra gözler.
So, bana sonradan söyledi de ümitlendirdi bizi gerizekalı.
Kanka orada öyle yazıyordu. Ben ne yapayım?
Tamam tamam.
Beni sinirlendirme. En azından ben denedim.
Neyse, iki tane tanımadığımız kızla kalacağız. Yani vlog çekemeyeceğiz sanırım.
Telefondan okey indirip birlikte oynayalım mı?
Yok, bilmiyorum.
Olur.
Ha?
Olur.
Öğretiriz.
Tamam. Olur.
Bu gece bizim odaya kedi atak mı?
Geliyor geliyor zaten.
Ha?
Geliyor geliyor zaten.
Gördüm içeri çağırdım. İçeri almayınca kızsın.
Kim?
Ne yapayım, şunun kıyafetlerinin içine falan girerdi. Odanın anası olmak böyle bir şey. Ya ne mal
Suç kanka. Çekin.
Ya.
Bu ne zaman açtı?
Ne yapıyorsun sen?
Ya gözükmüyorsunuz zaten, kapkara insanlarsınız. Ben... Evet, bugün nereye gidiyorduk? Feribot'a binip bir yerlere gidiyorduk. Sonra bir yerlere daha gidiyorduk. Bir yerlere daha gideceğiz.
Oha lan, şaka mı?
Gideceğiz. Ha. Şimdi odada tanımadığımız iki kişi olunca ben vlog açamadım. Utandım.
Damla Asya şu an vlog çekiyor. Elbise giydi. Böyle gözüküyor. Damlacığım. Merhaba demezmişsin.
Merhaba.
Bir makyaj yaptım. Ben de yaptım. Şimdi salak Yağmur'u göstereceğim size. Merhaba salak Yağmur. <laughs> Bak şimdi size portal yapacağım. Çekilin. Lan, lan yanlış oldu bu lan.
Yanan çok mu pembe oldu sence?
Ha, kamerası bu tarafta şurada olduğu için.
Çok pembe oldu mu yana?
Madem pembelisin bu çocuğa vermelisin kalbini, kalbini.
Hayır. Bakayım çekiyor mu seni? Benim boyum uzun da. <laughs> Şimdi kahvaltı ineceğiz. Oradan direkt gideceğiz ve bir daha odaya uğramayacağız. Evet, biz geldik. Çok güzel şeyler diledik ve Elif şey alaylığına. Ay konuşamadım. Oraya geçtik. Merhaba. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi alışveriş yapmaya gidiyor.
Takı falan. Evet, alışveriş yapacağımız yerlere gidiyoruz.
Bir de size dedeyi göstereceğiz şimdi. Git dede bekle.
Bekle.
Dur dur videoyu dedenin yanına ışınlanalım. Gel.
Ta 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 ta.
Dedenin yanındayız. Işınlandık hemen.
Serena. Ana! Burada ne güzel voleybol oynanır ha. Tövbe estağfurullah. Al.
Çok mutluyum. Buz gibi çünkü. Kanka bu çok güzel.
Asya çektiğin gibi direkt bana at videoyu. Öbür videoyu da atmadım, bunu direkt at. Tamam mı?
Tamam. Yağmur bekliyoruz. Yağmur gelmedi. Çok gerginiz.
Evet, şu an otuz yedi kişi Yağmur'u bekliyor.
Evet. Ya bu çok güzel.
Kızın fotoğrafı Dubai'de.
Of. Ve yok. Etrafta etrafta
Bizden birileri götürmüş onu.
Yani hiç
küçük
Yani kötü olmuş
olmuş mu?
siyah bir şey görürseniz bize haber verin.
moruk. Kurabiye. Ne diyor? Yağmur gözükemez ki çok.
Kanka yağmur yok. Yağmur arkandan atıp tutuyoruz, haberin olsun.
Yok be, yalan haber o.
Katiyen yalan.
Kanka yağmur yok.
Adam okçuyla serimiz gitmiş bir yıl.
Ne?
Bir günlük mü?
Bir yıllık.
Yıllık mı? Okçu neden böyle Arap gibi?
Arap <laughs> Hataylılar şey değil mi?
Afgan, Suriye.
Bunlar şimdi alıp gitti. Eşyalarını bana bıraktılar. Ben de size bisiklet atacağım. Dere boyu dere boyu.
Hastane bana bak benim. Buraya git, buraya git, buraya git, git. Çanakkale'de
Çok rüzgarlı.
Tamam mı? En güzeli Damla. Şaka şaka. Tamam. Üç tane gül. Hoca geldi.
Bitirdik geziyi, atalarımızı gördük. Yağmur nerede? Gözükmüyor.
Yağmur'a telefon bırakmışsın.
Ziyaret ettik. Şimdi nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bir şeyler söyle.
Yürüyoruz dümdüz yol ak git.
Bir şey söyle. Yağmur gözükmüyor. <laughs> Gerizekalı.
Evet.
Tiyatro gösterisi varmış.
Hiçbir şey çekmedik. Açız. Bugün dönüyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Bugün son günümüz.
Günaydın.
Normalde yarın sabah çıkacaktık. Ama bugün akşam çıkacağız. Akşam yolculuğu güzel. Ama burada beraber bir kez daha kalmak daha güzel.
Suyum bitmiş lan inşallah. Benim çenem.
Evet. Bugün tur Bugün Truva gideceğiz.
Odayı...
Aynalı Çarşı'ya gideceğiz. Gerisi ha Deniz Müzesi'ne gideceğiz. Sonra serbest zaman verecekler.
Sanırım Deniz Müzesi en güzel olanı.
Ne var orada?
Bilmiyorum, Filiz öyle dedi. Sanırım hiç. Odayı bok götürüyor.
Ben en güzel Truva atı olacak.
Her yer bok.
Sefilliğimi çek. Bahşiş istiyorum. Bahşiş istiyorum. Ah, kopuyor.
Tamam, yemek parasını
Kamera oynuyor şu an. Ah, kapıyor.
Tamam. Senin ağzına sıçmadık mı ben?
<laughs> Atımı gerçekten. <laughs> Evet, Truva atına geldik.
Çok iyi.
Evet, Aslı'nın en sevdiği.
Bu editi ben yapacağım için hepinizin rezil hallerini koyup orada en komik yerler maymun videosu koyacağım hep araya. Özellikle Asya'ya. <laughs> Ama bir kere yapar.
Annem bu çocuklara bir şeyler
<laughs>
Bundan sonra vloglarda konuşmalarıma daha dikkat ediyorum.
almadın diyor. Anlamadım. Elimde ne yapacağım?
Çünkü
Evet, bugün bir takipçi kazandık. Bugün bir abone kazandık. Fatma.
Bir tane.
O beraber takipleşeceğiz.
Hazır mısınız? Amca bizi kaçma kovalama. Senin gibi seni çok çok gördüm.
Arkamızda hoca varmış. Evet, aynen çarşıyı gezelim.
Hadi geçelim gezelim.
Aynen.
Aynen.
Ayna çarşıda ayna yok.
Şimdi buraya uygun bir şarkı söyleyeceğim. Çanakkale.
Çok sinirliyim. Oo, donlara bak çok güzel.
Aynalı çarşı. Şey var mı ya? Selfie çubuğu. Eşarbı. Oh! Hazır mısın? Her yerde maymun var. Labubu, labubu. Ne kadar? Ne kadar ki? Labubular ne kadar?
Onlar dokuz yüz elli lira orijinalleri.
Yok ya. Otobüste sıçtınız. Haberiniz olsun.
Ben öldüreyim.
Ben ayna alacağım.
Aldın mı? Ayna alıyoruz. Vlogumuza vereyim, konuşsunlar mı?
Ver konuşsunlar.
Vlogumuzu alın sıradan konuşun böyle, tamam mı? Hepiniz alın konuşun.
Seleme cenemeler.
Anlatın bir şeyler.
Nasılsınız? Şimdi ben elli liraya bir tane toka bulduğum için aldım şöyle bir şey. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Böyle bir oturduk.
Arkadaşlar
Kilomuz kadar altın istiyoruz.
Sabah beşe kadar Omegle'de durduk. Sonra karar verdik ki bir şeye karar vermedik.
Ay bunun kamerası çok güzel.
Bir şeye karar vermedik ama çok uykumuz var. İnşallah buradan Ayten'e sesleniyorum. Lütfen çok ses yapmayın ki otobüste uyuyabilelim.
Yo, yalan haber o. Yok be, yalan haber o.
Yalan mı?
Hayır. Yalan ya. Öyle bir şey yok.
Ayten merhaba. Ne diyor oğlum? Neyse. Ee, evet her zaman gibi çok sıcak.
Çevir çevir. Ayten ablan gidin vlogu çok güzel olmuş bak.
Evet Ayten bizi de koyarsın değil mi? Ahmet Hoca gibi değil mi? Öyle işte Ahmet Hoca'nın size selamı var yalnız, onu da söyleyeyim.
Kim bu lan?
Ayten'in.
Ayten'in vlog el salla.
Ayten öyle ama arkadaşlar size ne söyleyeceğim ya. Telefonum, telefonum bozuldu.
Ama gitti. Ayten. Yapma ya.
Ayten yap. O ne?
Ayten yapma.
Adam hamsili şeyi almış. Ee, işte öyle.
Evet. Düdük almış. Ayten otobüste
Bu kamerayı ben çok beğendim he.
Ayten lütfen gece ses, ses yapma da uyuyalım ya.
Ayten telefonun
Bu gece uyumamışam, bu gece yatmamışam.
Bu da, bu da iki anti küntü şey almış. Çevirelim.
Ya ne antin Antin kuntünüme.
Teyzem şey yazmış. Kapalı çarşı. Aynalı çarşı.
Anti kunti işler almış.
Bakın bana kimse almayınca ben de kendimi aldım.
Ben de aldım. Aha.
Ben de kendime çarm aldım.
Bakın arkadaşlar.
Bakın ben de kendime çarm aldım. Tırnağım kırıldı ya.
Dün adamlar şey takmatını almaktan yiyecek alamamışlar Avzay'ın.
Burası artık.
Bir de yarım yani. Benimki tam değil arkadaşlar bakın.
Vale iki banlığa takmış.
Diğerleri Fatma ile Beyza'da.
Ayten.
İçinde
Aynalı çarşı.
Ay tamam, bunu çantama takacağım. Vlog hoca bey. İskele üzerinde bulunan beton babalar ve zincirlere oturma... Aa oturma diyor ya. Ben oturacaktım. Neyse.
Sen buraya oku, ben buraya okuyacağım. Hadi şey çeviri gibi.
Tamam. Görevlilerin imkazlarını mutlaka uyunuz. İskele üzerinde bulunan beton babalara ve zincirlere oturmayınız. Giriş çıkış iskelelerini
Edelim. Geçişlerde lütfen başımızı vurmayalım. Ciddi yaralanmalara sebep olmayalım. Dikkatli bir şekilde ilerleyebiliriz. Bu hangi tur?
sanırım. Niğde. Niğde.
Niğde mi geldi?
Evet. Aa burası çok iyi.
Niğde.
Burada fotoğraf var. Ana.
Ya o zamandan kalma fotoğraflar onların bir kısmı.
Gerçek mi? Bizi mi kekliyorlar lan?
Eski fotoğraflar yani. Siyah beyaz olanları falan da var burada.
Evet.
Bebek falan var siyah.
Bu sesler gerçekmiş lan.
Hangileri?
Arkadan gelen.
Evet, onlar en son iki bin yılında yapmış olduğu dalışa ait telsiz kayıtları. Ve birebir gerçeğidir.
Hangileri?
Şimdi biraz birazdan duyacaksınız.
Bu arkadan gelen sesler. Ben bunları filmde şakacık sanmıştım.
Fotoğraflara bak.
Yağmur bir şey çıktı. O buz gibi. Bak tıraş.
Dur şunu çekeyim ben.
Eskiden bu yoktu ama bence. <laughs> Çok dar. Çok iki ne oldu?
Sayfası mı açılmış?
Evet.
Yapması biraz sıkıntı.
Kapat.
Başka
İdare büro mu?
Bura heykelleri görüp de korkmayın. İçeride de var.
Ya abi ben gerçek sanmıştım ya. Birisi
Tamam mı?
Bence
varsa bir
<laughs>
gerçek.
şey bekliyoruz sanmıştım.
Yok, gerçek değil yani. Ben onun için dedim.
Beşli kamera.
Bazıları fa yani çığlık falan da atıyor. O yüzden dolayı uyardım.
Oradaki mayınlar gerçek miydi?
Abi sürprizi niye bozdun?
Hangisi? Bu görmüş olduklarınız.
Mayınlar. Evet.
Evet, on, benim gösterdiklerim gerçek.
Abi onlar hala çalışıyor mu?
Efendim?
Çalışabilir durumdalar mı peki?
Yok, şu an çalışamaz durumda.
Ben şuradan kolunu görüyorum.
Ne istiyorsunuz?
Gerçekten birisi var bekliyoruz sandım.
Çalışsın mı? Ay. Bakayım.
O kadar gerçek gibi değil ya.
Kanka ben kork.
Ana.
Ben bunları sonra izleyemem ki.
Kaptein Amerika. Bunlar Türkçe konuşmuyor.
Bak burada da heykel var. Gel.
Manifest manifest.
Gel heykel var gel.
Bunlar niye Türkçe konuşmuyor? Şunu birisi çevirse dokunalım mı? Bir şey dokunamam.
Kolon kolon.
Kanka çok ciddi dokunma dediler ya. Dokunamıyorum.
Oğlum çok iyi lan.
Aa Türkçe konuşuyorlar mı?
Ödenmez.
Abi çapkan çalabilir mi? Git lan abi bizi bekliyor.
Ya ben ne çektim?
Evet, ilerleyebiliriz.
Burası ne? Ay! Abi hangisi çığlık atacak? Lütfen spoiler verme.
Atmayın yani.
Afiyet olsun. Abi hürmet. Afiyet olsun. Yok yok ben yemem. Rahatınızı bozmayın. Yedik geldik biz. Oo.
Mide bol. Orada mı?
Uyuyan var mıydı?
Niğde mi?
Ana.
Aa.
Aa.
Orada okuyorum ben.
Bak bak.
Oralı değilim ki.
Niğde'de okumuş. Üniversite, lise.
Lise.
Niğde Üniversite, Niğde'de lise.
Asıl olan fotoğraflar gerçek mi?
Evet.
Yani o zaman ait.
Evet.
Evet
Evet evet.
Evet.
diyor.
Birçoğu gerçek.
Abi şurada yatan adam var ya.
Bak bak. Çığlık atan o, dikkat et. <laughs>
Yok, ben insanlar çığlık attı, onu demek istiyorum.
Kızım boş boşuna video çekiyor, bırak beni. Aydın nereye girdi? Oraya bir yere girdi vallahi.
Kleopatra.
Ben de girmek istiyorum.
Kıyafetlere bak.
Yani orası da buranın birebir aynısı.
O da bir yatakhane gibi değil mi?
Fotoğraflara bak.
Evet, burası komple bir yatakhane, subay yatakhaneleri.
Evet.
Ne?
Perde mikrofon. Fıstık.
Evet, uzun boylular için söylüyorum. Burası biraz alet edevatın yukarıda fazla olduğu bir bölüm.
Tamam.
Başınıza dikkat edin. Zaten burada bir
Başınıza geleceklerden biz sorumlu değil.
Anladım valla. Anlıyorum ben.
Sen
Sıkıntı çekmez.
O kafa.
Abi banyoları nasıl yapıyorlar?
Ne?
Denize giriyorlarmış. Kalk kalk. Vlog.
Lanet olsun, bugün de denizaltı var.
Efendim abi?
Denizaltında saklanmış gibi oturuyor da.
Ha. <laughs>
Yok, bunlar zaten şeyler için yani böyle gelenler falan, yaş yaşlar falan oluyor ya.
Oturmayın diyordu.
Gel.
Yağmur yaşlısın.
İhtiyarlar diyorum.
Yağmur ihtiyar oldum.
Ne korkuyorsun? Çok hoş değil.
İlk yardım.
Çok cezbedici.
Şu kol çok şey tetikleyici.
Sena kafanı yavaş kaldır.
Yok bir şey yok bir şey yok. Bana bir şey olmadıysa sana da bir şey olmaz.
Ayten'e bir şey olmazsa bence kimseye bir şey olmaz.
Ben deney olarak gidiyorum, denek olarak.
Nereye?
Önden uzun. Kamerayla bulmuşum. Yağmur sana bir şey söyleyeceğim. Öyle bir duruyor ki etkilenmemeye çok etkilenmiyorum.
Ne oluyor lan?
Yalnız değilsin, bir de en öndeyiz ya. Allah'ım biraz da sen çek.
Sürekli göz teması.
Evet evet evet.
Sürekli göz teması içindeyiz abi, çok tatlı. Patates kızartması.
Allah'ım burası nereye çıkıyor? Yukarı mı? Üstte işte.
Keşke çıkabilsek.
Yukarı çıkıyor.
Deneyelim.
Abi içeride bir şey çalıştı ama.
Nerede?
Normal mi şeylere?
Bastın mı?
Efendim?
İçeride bir şey çalıştı da normal mi?
Normal. Olmayabilir, olur.
Abi çok sakinsin. Çok geliyor bize.
Yürüyüp <laughs> öğreneceğiz artık bir şey olmazsa.
Ben doğal halim böyle.
Sakin kalalım, sakin yaşayalım. Buraya çıkıyor. Yürümüş olduğunuz yer var ya, oraya çıkıyor.
Keşke bir çıkarken
Hayır, çıkamazsınız. Düşersiniz sonra kolunuzu falan kırarsınız.
Yok abi, biz öyle çocuklar.
Uğraşamayız.
Please meet your head. Burada tavuk kesiyorlar ya.
Manevra kolları.
Dokunma.
Dokunmadım zaten.
Of, dokunmamak için kendimi zor tutuyorum. Yürüyelim çabuk o yüzden.
Bence de dokunmayın.
Abi sakinliğin içinde bir şey yatıyor, o yüzden dokunmayın.
Kollar var. Anam burada.
Torpido dairesi. Yalnız benim esprilerimi kaçırdım. Baksana.
Evet, burası da denizaltımızın son bölümü, son dairesi.
Hello, çok
İsterseniz merdivenlerden çıkıp sağ taraftan müzeye geçiş yapabilirsiniz.
Bak.
İsterseniz fotoğraf da çekebilirsiniz.
Abi çok iyiydi.
Sakinliğiyle beni yedi.
Evet, benim manitam var ama bu bir abiydi.
Ben asker olacağım. Deniz altında yaşayacağım.
Ben subay olacağım. Evet, önde olduğumuz için çok şanslıydım. Arkadakiler abinin keyfini çıkaramadı.
Evet, artık kaptanımız benim Getiren Osman. Araba bana emanet. Ee, ehliyeti kasaptan aldık. Haberiniz olsun.
Gelin ileride. Hello, günaydın.
Evet.
Döndük, bitti. Başladığı yerde.
Bitti.
Ama çok güzeldi. Aşırı keyifli
Çok güzeldi, evet.
Yol çok eğlenceli.
Yolda gelene kadar bu malın üstünde uyudum. O yüzden bu dönüş yolu keyif, pek keyifli.
Damlayı şopla şuraya.
Herkesi mutsuz ettik çünkü uyandırdık. Ama gelirken ben uyudum, beni uyandırdılar.
<laughs> Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Uyurken bu nasıldı biliyor musunuz? Aynen şöyleydi. Kafası yamuk, dili dışarıda, eşarbının yarısı sökülmüş.
Keseceğim. Eşarbımın yarısı değil. Ben bir ara onu iğneler her yerime battığı için çıkardım. İğneyi de koltuğun üstüne dizdim.
Beni patak patak gezdik.
Evet, vlog burada bitiyor.
Bay bayım.
Aslında pek bir şey çekemedik çünkü daha eğlenmiştik, daha çok eğlenmiştik ama çekmedik yani, çekemedik.
Gezmeye bıraktık yani.
Olsun, rezil anlarımız açıktı ve
İşte bir küçük ana olsun, bunları görünce diğerlerini hatırlarız diye bir şey var.
Evet. Güzel anılar topladık. Damlayı şuraya şopla.
Asya siktir git ya. Yemin ederim bir daha dersen ağzına bak.
Şopla oraya.
Ara vermiştik.
Evet. Görüşürüz. Bir sonraki vlogda bay bay.